Nakala köyün kakalası diye yazmıştılar. Bilmem gördüm çocuklar. Şimdi Nakala köyün gevreğiydi.
Sen sacda mı yapıyorsun?
Hı hı.
Kaymakla mı yapıyorsun? Kaymak nereden bulacağım desene.
Kaymak. Bir de tereyağı.
İyi misiniz? Ne yapıyorsun?
Vallahi iyiydim, iyi değildim de iyi oldum. Siz geliyorsunuz diye.
Bize uğraşıyorsan uğraşmasaydın keşke.
Hı?
Zahmet etme diye.
Aa, yok canım, ondan değil.
Ama her türlü yerim.
Biraz rahatsızdım da.
Ha.
Ondan sonra duydum geliyorsunuz, sevindim, iyi oldum.
Hastaneye gelmenize gerek yok.
Siz nasılsınız?
Göstermeyeceğiz.
Çocuklarım.
Siz eve gelin.
Çok şükür.
Orada, o da şurada durmamışlar. Hemen içeri Önceden
Video mu çekiyorsun?
He, bence mantıklı.
Kapının ağzındayken
Yeter bu kadar.
Ya olmaz. Bir iki tane daha yap da bari öyle.
Yeter daha.
Bak bak.
Tamam.
El çekiyor.
En temizi.